Merhabalar bütün çiçek seven arkadaşlarım. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün boş bir saksım vardı arkadaşlar. Kenarları kırılmıştı bu saksının. Atacaktım. Dedim ki niye atayım? Ee, en çok çoğaltmayı bildiğim e, çiçeklerden olan, sukulentlerden olan yakut kolyesi ekeyim dedim. Hiç böyle bir ekme videosu çekmemiştim arkadaşlar. Ee, böylece siz de görmüş olursunuz arkadaşlar. Bunu, bu benim bulaşık şeyimdi arkadaşlar. Ee, içine değişik şeyler ekmek istedim. Fakat sonra istediğim gibi olmayınca böyle su, e, yazın sonunda yakut kolyelerini e, içine yerleştirdim böyle tek tek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birkaç ayda bu hale geldi. Şöyle görüyorsunuz. Gölge bir yerde olduğu için de e, morlaşma falan olmadı renklerinde. Tomurcuğumuz falan da çok fazla. Güneşe alsam hepsi açar. Çok da güzel olur arkadaşlar. Bu yıl yakut kolyeleri çok güzeldi. Çok güzel açıyorlardı. Toprağım arkadaşlar çok geçirgen bir toprak. Normal bahçe toprağı ile torf ve içine işte yumurta kabuğu, muz kabuğu, soğan vesaire bir sürü şey kabuk olan böyle çok kalitesiz bir topraktı diyebilirim ya da kaliteli bir topraktı, artık hangisi şey olursa. Nasıl büyüyecek diye merak ediyordum. Manzara bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok sık ve çok da güzel oldu. Ben bunu büyütüp bir sürü saksı yapabilirim. Bir sürü insana hediye edebilirim. Böyle bir merakınız varsa yakut kolyesi ve benzeri tavsiye ederim arkadaşlar. Altlarda başka saksı, sedum da var. Bu da aşırı yayılan bir tür. Bir de e, buz çiçeği var altta. Çıkamamış dışarı. İki minik şeydi arkadaşlar. Şöyle şurada görüldüğü üzere. Yakut kolyesinden dışarı çıkamamış. Onu da göstereyim size. Peki gelelim şimdi nasıl ekiyoruz. Yine böyle bir normal bir toprak arkadaşlar. Altında işte yumurta kabuğu ve benzeri bir sürü şey var. Ee, üstünde de değişik bir torf var arkadaşlar. Satın aldım bu torfumu ama hiç memnun kalmadım. Şöyle ben koparttım yakut kolyelerini gördüğünüz gibi. Böyle dallarının ucundan böyle minik minik koparttım arkadaşlar. Şöyle tek tek göstereyim. Minik minik koparttım. Hatta bir tane daha kopartayım sizlere. Görmeniz açısından. Diyelim ki bu arkadaşlar hiç bıçağa gerek yok zaten. Hiç bıçak kullanmadım ben aslında. Bakın şöyle koptu arkadaşlar. Bu uçlarındakileri kırabilirsiniz. Onlar da kalabilir. Bu şekilde ekeceğiz şimdi.
Şimdi indireyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altlarında çok kolay köklenme şeyi var. O açıdan çok kolay kökleniyor. Ben yakut kolyeleri e, ucundan çoğalmıyor zannediyordum. Yani şu habbelerden falan çoğalmıyor zannediyordum. Ama hayır, onlardan da kökleniyor arkadaşlar. Onlardan da çoğalıyor. Hani yavru verme olmuyor ama köklenme oluyor onlarda da. Tabi yazın böyle bir şey olmuyordu. Sonbaharda olmaya başladı arkadaşlar. Ben de görünce şaşırdım. Bunu böyle ekiyoruz arkadaşlar. Toprağını hiç kurutmayın. Ara ara sulayın. Ara ara derken mesela her gün değil de iki üç günde bir sulayın. Ve göreceksiniz birkaç aya kocaman olacaktır arkadaşlar. Böyle hani çok kaliteli toprak olsun, kokopit falan filan işte bir sürü şey sayılıyor. Hiç gerek yok arkadaşlar. Ama çok sert toprak da olmasın. Kesinlikle sert böyle kırmızı bahçe toprağı vesaire olmasın. Yumuşak bir toprak olsun arkadaşlar. Bol geçirgen bir toprak olmak zorunda. Yoksa kökler dağılamıyor. Şunu da ilk defa şöyle büyük kestim ama bu da tutacaktır. Şöyle mesela direkt şu alttakini alayım. Bu da tutar, şöyle indirirsek artık köklenmeye durmuş bu. Şöyle ektim arkadaşlar. Toprağa batırdım gördüğünüz gibi. Toprağın üzerine de yatırdım ki şu altlanan, altta köklenen yerlerden e, toprağa yapışsın ve toprakta köklensin arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce de çok söylemiştim. Yakut kolyesinin altında kökler oluşuyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi veya yakut kolyesi köklerden çoğalıyor. Evet, gördüğünüz gibi tamamlandı. Şimdi biraz su dökeyim ben. Saksımın altını deldim arkadaşlar. Delik yani. Suladım. Bu su, suyu emer bu. Biraz yardım edeyim. Bu şekilde arkadaşlar yakut kolyelerine içeride değil de dışarıda bakılmalı. Eğer çok soğuk bir yerde yaşıyorsanız, Ankara vesaire gibi bir yerde e, kapalı cam balkon veya korumaya almanız gerekecektir arkadaşlar. Ben korumaya alıyorum. Dün akşam doğum vardı. E, üzerlerine naylon örtüyorum. Hiç bir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar hepinize hayırlı günler, iyi günler arkadaşlar. Bir de şeyi tavsiye ederim. Güneşe koyun arkadaşlar. Yani şu an güneş kaldırabilir yakut kolyesi. Hem güneşte morarır arkadaşlar. İyi günler hepinize.